Herkese merhaba. Bu videomuzda C A N F D Cross Platform demosunu gerçekleyeceğiz. Bu demoda Xilinx ve Efinix platformlarını kullanacağız. Xilinx platformunda uygulamayı koşturmak için Ping Z bir kartını kullanacağız. C A N bağlantısını sağlamak için Trenz C A N F D modülünü bağlıyoruz. Efinix bazlı bir demo olduğu için Ping kartımızı S D karttan boot edeceğiz. Diğer platform olan Efinix için T yüz yirmi B G A üç yüz yirmi dört geliştirme kartını kullanacağız. İlk olarak kartımızın JTAG bağlantısını kuruyoruz. Yine bu kartla debug yapabilmek için U A R T U S B T T L kullanarak U A R T bağlantısını kuruyoruz. C A N bağlantısı için Trenz'in C A N F D modülünü kullanıyoruz. E, iki C A N modülü arası bağlantı C A N high hatları ve low hatları bağlanarak yapılmaktadır. Yine iki modül arası ortak ground bulunmaktadır. Kartımıza güç veriyoruz. Ardından Efinity yazılımına geçiyoruz. E, proje hiyerarşisi e, top modül ve C A N F D I P çekirdeğinden oluşturmaktadır. Top modülde P M O'da gönderilecek olan C A N F D R X ve T X pinleri giriş çıkış olarak belirlenmiştir. Bu demoda bir adet C A N F D I P çekirdeği bulunmaktadır. Yine sistem clock'la çalışmakta. E, RISC-V'ın A X I'yi A X I Lite olarak konfigüre edilmektedir. Şimdi F P G A'mizi programlıyoruz. E, burada ilk önce bitstream dosyamızı seçiyoruz. üç farklı programlama seçeneği var. Biz JTAG seçiyoruz. E, eğer e, harici bir programlayıcı ile programlayacaksınız, S P I pasif seçmeniz gerekmektedir. E, bu demoda dahili JTAG ile programlayacağız. İlk olarak projenin e, konfigürasyonlarını aktarmamız gerekmekte. E, burada Safire dosyayı oluşturduğumuzda aslında config dosyalarımızı bize veriyor. Biz buradan default ayarları kullanacağız. Build ediyoruz projemizi. Burada yine e, C A N F D base adresi, A X I'nin base adresi. E, default'undan e, burada proje ismini ve e, uygulamayı yolunu girmemiz gerekiyor. C A N F D demo ve C A N F D demo elf dosyasına giriyoruz. Diğer bir önemli şey de e, bizim C P U dizinini göstermemiz gerekiyor. Dizini kopyaladıktan sonra e, burada Workspace Location yerine koyuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri e, backslash'lar iki adet. Programı koşturuyoruz.
Burada C A N ve genişletilmiş C A N mesajları iletilecek. E, demo için aslında e, üç mesajda bir tek e, artan bir değişken tanımlanmıştır. üç mesaj gönderiminden sonra bu değişken arttırılmaktadır. C A N, C A N iki sıfır ve C A N F D mesajları gönderilmektedir. Gördüğünüz gibi Efinix'ten gönderilip pin kartından anlamlandırılarak ayrıştırılmıştır. C A N F D I P çekirdeği ve Efinix platformu hakkında bilgi almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.